Ne oldu Emre? Hiç, şunlara baksana. Ne güzel anlaşıyorlar. Keşke benim de böyle bir kız arkadaşım olsaydı.
Gamze var ya.
İyi de Gamze ile arkadaş gibiyiz. Ben onun için özel ve önemli olmadım ki hiçbir zaman.
Ben bu işlerden pek anlamam ama Gamze için önemli olmak istiyorsan ona iyi ve kibar davranmalısın. Kızlar kibar erkekleri severler.
Aman tam da Emre'ye göre.
Sen karışmasana gıcık.
Ama doğruyu söylüyorum. Sen tam bir çocuksun. Kızlara nasıl davranacağını asla bilmiyorsun.
Ağzına bir tane patlatırsam görürsün.
Bak işte ne kadar kaba ve terbiyesizsin.
Hiç de değil. İstersem çok kibar olabilirim.
Sen mi? Bunu asla başaramazsın.
Var mısın iddiasına? Herkese karşı, özellikle de Gamze'ye karşı çok nazik ve kibar olacağım.
Bir günlük köleliğe ne dersin? Hem böylece senden intikamımı da almış olurum.
Kabul.
Emre, emin misin?
Sen bana güven Yağmurcuğum. Bak nasıl kibar olacağım.
Peki.
İşte geldim.
Neredesin kızım ya? Seni bekliyoruz kırk saattir.
Şaka gibi.
Kütüphanedeydim.
Hmm, Gamzeciğim, bahçede üst sınıfların futbol turnuvası var. Gidelim mi?
Ama ben bale çalışmasına gideceğim. Sen de benimle gelsene. Belki sen de bale çalışmasına katılırsın.
Kafayı mı yedin kızım? Beni o kılıkta görürlerse bir daha insan içine çıkamam.
Emre gerçekten çok kibarsın.
Ee, şey, e, bale çok güzel bir sanat dalı aslında. Neden olmasın?
Yani benimle çalışmaya gelecek misin?
Hay hay. Özgeciğim, saçlarım bugün ne kadar güzel olmuş.
İşte bu gerçekten şaka gibi.
Bayanlar, lütfen önden.
Göreceksin bak. Sen de kısa zamanda baleyi çok seveceksin.
Eyvah.
Çok yakışmış.
Çok yakışmış. Ne diyorsunuz siz be? Ne diyor lan bu? Şey, yani arkadaşlar, ne kadar da çok şakacısınız. Biliyorum ki siz de sanata saygılısınız.
Allah Allah ya.
Yürü ya. Sakın bir şey söylemeyin, yoksa fena olur.
Neden? Sana zorla mı giydirdiler bu kıyafeti?
Yo, kendi isteğimle giydim. Bale benim için çok önemli bir sanat.
<laughs> Aferin Emre, aferin. Seninle ne kadar gurur duysam azdır. Çocuklar, yaşamımızda sanatın yeri çok önemli. Biliyorsunuz, ben de opera sanatında çok yetenekliydim ama eğitimcilik aşkım ağır basınca bırakmak zorunda kaldım.
Öğretmenim bizim için bir şeyler söyler misiniz?
Tabii yavrum, seve seve.
Poiché in scena ancor le antiche maschere mette all'autore e in palpevol riprendere le vecchie
Aa,
Konservatuvarda döndü burası şaka gibi.
usanze e a voi di nuovo inviami.
çok güzel.
Bravo, bravo. Bravo öğretmenim.
Bravo müdürcüm. Harikulade söylüyorsunuz gerçekten.
Efendim, çocuklar ısrar edince onları kıramadım.
Alkışlara bakılırsa çok beğenmiş görünüyorlar.
Sizin beğenmeniz her şeyden önemli benim için hanımefendiciğim. Hadi çocuklar, zil çalıyor. Hadi bakalım sınıflarınıza.
Tatlım.
Hanımefendiciğim buyurun, odama geçelim.
Tabii efendim, memnuniyetle.
Aferin benim çitlenbiğime. Nasıl da erkenden hazırlanırmış. Hmm, hmm.
Oh, mis kokulum.
Canım benim. Ay bir de şuna bakın. Hayatta kaldıramayız artık. Biri sabahları badem şekeri, öteki kokarca.
Ya kokarca demeyin bana.
Hadi kalk bakalım. Geç kalacaksın. Hadi yavrum hadi.
Her sabah her sabah bu ne ya? Okul bir gün olup bir gün olmasın bence.
Aman ne saçma bir fikir. Hadi kalk oğlum.
Bugün matematik sınavım var. Okula gitmek zorundasın kokarcam.
Şimdi kalkarsam gösteririm sana kokarcayı Bücür.
Aa.
Ay ne kadar ayıp evladım. Hadi hadi kalk.
Of öyle değil benim için.
Sus bakayım, ağzından yel alsın. Hadi.
Emreciğim, hadi ama üzme Makbuş'u, okula gitmek zorundasın. Hem bak matematik sınavın varmış.
Evet zaten o yüzden gitmek istemiyorum ya.
Çünkü zayıf almaktan korkuyorsun.
Evet.
O halde çalışmalıydın. Her seferinde bu sorunu yaşıyoruz.
Yanına ufak bir seyir yapıversen.
Aman kızım uyma sakın şuna.
Asla böyle bir şey için sihir yapamam. Sana bunu daha önce de söylemiştim tatlım. Çalışmalı ve kendin başarmalısın.
Hadi yeterince oyalandık. Çabuk kahvaltıya hadi.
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 Of of.
Gel bakalım Yağmur. Koş.
Günaydın babacığım.
Günaydın benim prensesim.
Günaydın.
Ne o, Emre kalkmadı mı?
Zor da olsa uyandırdık. Hazırlanıyor.
Bu çocuk kime çekti anlamadım gitti.
Tembel teneke değil mi baba?
Şşt, abin için öyle şeyler söyleme.
Şaka yaptım.
Teşekkür ederim.
Evladım, Nana'yla Makbuş'u her sabah neden bu kadar uğraştırıyorsun?
Ya baba ya, bana da yazık ama el kadar çocuğum. Her sabah bu kadar erken kalkmak çok zor oluyor.
Allah Allah, el kadar çocukmuş. Başka şeye gelince ben koca adam oldum diyorsun ama.
Ama baba her gün okula gitmek çok sıkıcı. Bir an önce iş hayatına atılmak istiyorum.
Şuna bak, iş hayatına atılmak istiyormuş. Sen çalışmayı kolay sanıyorsun. Okul bitip de çalışma hayatına atılınca işin hiç de öyle olmadığını göreceksin.
İkide bir de sınava girmek zorunda değilsin hiç olmazsa.
Aha, bir süreliğine benim yerime geçsen anlardın ama.
Asıl sen benim yerime geçsen bana çok hak verirdin. Çocuk olmak çok sıkıcı. Hep başkalarının isteklerini yapmak zorundasın.
Hadi evladım konuşma da yemeğini ye artık.
Bak, bak işte hep birileri bana karışıyor.
Aa, ben ne dedim şimdi?
Dedin ya.
Şşş. Ay bu Emre de alem çocuk gerçekten. Laf yetişmiyor çenesine. Sen önüne bak. Ay ne yapıyorsun Mumu? Tırnağımı acıttın. Aman yeter bu kadar. Altasında. Hadi sıkıldım senden. Üf. Biraz yüzümü dinlendireyim bari. Sinirlerim bozuldu.
Demek sen benim hayatımı kolay ve eğlenceli sanıyorsun. Bir aile geçindirmek ve herkesin sorumluluğunu taşımak. Sonra iş yerindeki herkesi denetlemek. Başarılı olabilmek için durmadan çalışıp didinmek kolay mı sanıyorsun Emre?
Ama baba sen büyüksün, istediğini yapabiliyorsun sonuçta. Oysa bize her şey yasak.
Bu konuda Emre'ye katılıyorum yani.
Sürekli ders çalışmak, sürekli insanların sana karışması çok sıkıcı.
Keşke tek yapmam gereken şey okula gitmek olsaydı.
Hiç heveslenme baba. Benim yerimde olsaydın bunun işte kolay olmadığını görürdün.
Amma abarttın Emre. Keşke bir günlüğüne benim yerime geçseydin. O zaman haline şükrederdin.
Bence sen benim yerime geçseydin haline bin şükrederdin.
Ay bu çocuk nereden buluyor bu lafları?
Ah Emre'cim, çocuk olmak o kadar güzel bir şey ki. Bugünleri çok ararsın. Ben bile çocuk peri olduğum günlere dönmeyi öyle çok istiyorum ki. Ah ne kadar mutluydum. Her şey toz pembeydi.
Herkesin isteğini yerine getirmeliyim. Evet. Hakan ve Emre'nin yer değiştirme iksiri. Heh. Bu da Kulina'nın çocukluk iksiri. Oo, iksir uzmanı olup çıktım. Çok güzel. İyi de şimdi bunu Kulina'ya nasıl içireceğiz? Zekice bir şeyler düşünmeliyim. Heh. Kulina'nın en zayıf olduğu konu. Güzellik. Heh. Buna asla dayanamaz.
Ne haber? Ne o? Canın sıkkın gibi.
Ama matematik sınavım felaket geçti yine. Şimdi babam bir sürü söylenecek.
Of. Bu büyükler de çocukları hiç anlamıyorlar, öyle değil?
Hem de hiç. Ya neyse git yanımdan, seninle konuşmak istemiyorum. Çünkü seninle böyle ne zaman yakın olsak başım derde giriyor.
Aşk olsun. Neden böyle başın derde girecekmiş? Şurada dertleşiyoruz işte. İster misin? Moralini düzeltir. Ferah ferah.
Sen içmiyor musun?
Heh, ben iki tane içtim. Bunu da sen iç.
Şu babamı bazen çok kızıyorum. Sanki ders çalışmak çok kolaymış gibi sürekli söyleniyor. Kendimi çok garip hissediyorum. Yoksa bir oyun mu yaptın bana?
Aşk olsun. Kalbimi kırıyorsun Emre. Biraz sonra çok iyi hissedeceksin. Merak etme.
Düşünsene, oğlumla maça gideceğiz.
Hı.
Doğuştan fanatik olacak benim oğlum. Fenerbahçe kanı dolaşacak damarlarında. Hmm.
Yazık çocuğa. Doğuştan hatalı seçim yapmış olacak.
Aman çok komik. Bugüne bugün Sevil'i bile yendik oğlum. Sarı lacivert farkını koyduk ortaya.
Aman çok önemli.
Önemli tabii. Oğlumu Fenerbahçe marşıyla sallayacağım böyle. La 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 la. La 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 la.
Ama bu, bu imkansız. Deliriyorum galiba. Kötü bir kabus olmalı bu. Nasıl yani? Bu, bu imkansız. Aklımı yitiriyorum galiba.
Ne oldu, neyin var?
Yağmur.
Evet.
Yağmur.
Of efendim Emre.
Emre deme bana. Emre deme.
Delirdin galiba. Ne diyeyim? Hüseyin mi diyeyim yani?
Olamaz. Bunun bir açıklaması olmalı.
Ah. Neler oluyor bana? Ah. Burada ne işim var benim?
Hakan, iyi misin?
Neler oluyor? Volkan abi ne işim var benim burada?
Volkan abi mi? Hakan iyi misin sen? Neler diyorsun?
Bu olmuş olabilir mi?
Ne?
Evet, sanırım oldu. O kadar çok istedim ki oldu. Yaşasın, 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 yaşasın.
Hakan, Hakan, Aa, Hakan.
Hey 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 hey.
Hakan, Hakan kendine gel. Sinirleri iyice bozuldu garibim.
Of. Ya. Of. Yok yok delirmiş olmalıyım. Gözümü kapatıp açacağım. Her şey normale dönecek. Benim ne işim var Emre'nin vücudunda? Of. Of. Olamaz. Nasıl bir kabus bu böyle ya? Of. Hayır.
Oh,
Merve, Hakan buraya geldi mi?
Yo.
A- anne, Merve, a- ne yapıyorsunuz? Aa, otursana karıcığım, aa, yorulacaksın. Anne aşk olsun. Hamile kadına masaj mı yaptırıyorsun? Sen de dikkat etsene biraz kendine.
Anne varmış canım. Sanki taş taşıtıyorum. Hem kendisi istedi masaj yapmayı.
Merhaba. Merve abla.
Aa, abla mı?
Ya Hakan neyin var? Vallahi artık korkuyorum ha.
Korkacak bir şey yok. Yaşasın, dileğin gerçek oldu. Yupi yupi yupi.
Hakan?
Ne habersin gececiş?
Aa,
Gıcık kızından ve senden kurtuluyoruz. Gidiyorsunuz değil mi? Çuk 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 çuk.
Aa, ay delirmiş bu ya.
Hı, sanırım.
Sizlerden biri sizin öğrenci temsilcisi adayınız Özge Selçuk. Buna inanamıyorum. Şunlara baksanıza. Boş ver.
Yok daha neler.
Gelin. Koşun vatandaş. Şey yani çocuklar koşun. Gelin seçmen adayınız Özge Boncuk'un e, şey yani Özge Selçuk'un sizin için vereceği muhteşem hediyeleri alın. Buyurun çekinmeyin ya. Alın ya alın.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapacağım? Seçim kampanyamı yürütüyorum, görmüyor musun?
Hayır, rüşvet vererek onların oylarını etkiliyorsun.
Evet. Sizin de gücünüz varsa siz de yapın, ne yapalım?
Ramo, bunların hepsinin parasını sen verdin değil mi? Bravo yani. Öğretmenim, öğretmenim. Görüyor musunuz? Özge seçim için rüşvet dağıtıyor.
Özge, neler oluyor burada?
Abartıyor öğretmenim. Millete şey...
Arkadaşlarıma hizmet veriyorum burada öğretmenim. Alan var, alamayan var, öyle değil mi?
Özgeciğim, doğrusunu istersen bunu pek adil bulduğumu söyleyemeyeceğim.
Ama öğretmenim, her seçim kampanyasında oluyor böyle şeyler.
Yine de söyleyeyim, bu çok doğru bir şey değil.
Hı hı.
Çocuklar, her gördüğünüz örnek doğru bir örnek değildir.
Bir iki oyuncak sadece öğretmenim.
Peki ama sadece bu seferlik. Bir daha sefere kesinlikle olmasın.
Yağmurcuğum ister misin?
Çok sinirsin. Ya.
Gıcık. Ama dur bakalım Özge Hanım. Daha son kozumu oynamadım.
Bakalım ne olacak?
Hadi be Hulusi, nerede kaldın?
Bilmiyorum Yağmur.
Bu resim okulu yarışmasına katılacakmış.
Hı hı.
Getirdin mi?
Öyle yani.
Evet.
Biliyorum. Ay tokaların çok tatlıymış.
Emre ne yapacaksın bu kamerayla?
Anlatacağım. Bak, öncelikle senden Özge'yi oyalamanı istiyorum ki bu kamerayı güzel bir yere yerleştireyim.
İyi ama ben çok heyecanlanırım.
Ya korkma canım, masadan gizli planları çalmıyorsun. Alt tarafı Özge'ye oyalayacaksın. Sonra da onların dağıttıkları oyuncaklardan isteyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ben gizlendikten sonra çalar onları.
Tamam.
Sence Özge'nin yaptığı doğru mu? Rüşvetle oyları etkilemeye çalışıyor. Bence kazanamayacak zaten.
Özge! Bir şey söyleyeceğim, bir bakar mısınız?
Ne var, ne istiyorsun?
Şey, bence sen de Özge'den haber beklememelisin.
Ya niye beni ayağını çağırıyorsun bakayım?
Öyle değil mi?
Şey, dağıttığınız oyuncaklar çok güzelmiş. Ben de alabilir miyim bir tane? Bizimkiler görmeden.
Şaka gibi. Nasılsa sen Emre'ye oy vereceksin.
Hmm.
Neden sana oyuncak verip ziyan edeyim? Salak mıyım ben?
Ama ben sana oy vereceğim. Emre'nin hiç şansı yok nasılsa. Ee.
Öyle mi? Ya o zaman alabilirsin tabii. Gel benimle.
Buyur buyur buyur.
Ee, oylarım gittikçe artıyor. Bu gidişle Emre bile bana oy verecek. Hangisini istiyorsun?
Bunu.
Al.
Gel arkadaş gel ya gelin.
Şimdi oylarını Özge'ye verince Özge çok üzülecek.
Şu muhteşem hediyeler sizin olsun.
Değil mi?
Özge Selçuk'uma oy verin ya, oy verin. Gelin ya gelin.
Abartma.
Çok güzeller değil mi boncuğum bunlar?
Ne yaptığını neden söylemiyorsun Emre?
Bak oyunu bana vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Merak etmeyin, her şeyi öğreneceksiniz. Ve hep beraber çok eğleneceğiz.
Çok iyi boncuğum.
Oyunu bana vereceksin ama. Unutma, tamam?
Özge'yi tanıyorsan beni asla yanıltmayacaktır.
Oylarımız çoğalıyor boncuğum. Baya masraf ettik ama değdi boncuğum.
Evet ama bu sersemleri etkilemek için başka çaremiz yoktu. Yine de giden paralara acıyorum.
Boş ver ya, canın sağ olsun.
O parayı kendim harcasaydım neler alırdım düşünsene. Bu şapşallara vermek ne kadar da acı.
Çok eğleneceğiz Gamze.
Hele bir seçileyim. Öyle kurallar getireceğim ki hepsini muma çevireceğim.
Sen yaparsın boncuğum.
Herhalde müdür sana esaslı bir ceza vermiştir artık.
Yo, hiç de değil.
Hey müdüre bakın arkadaşlar. Resmen burnundan soluyor.
Bu sefer çok ileri gittin Emre. Hemen benimle geliyorsun.
Bu iş buraya kadar.
Ama öğretmenim.
Sen iyi bir cezayı hak ettin.
Ya öğretmenim şey...
Sus, hiçbir şey duymak istemiyorum.
Acaba aklında sizin basit bir şakayla bayılan biri olduğunuzu öğrenince bakalım sizin hakkınızda ne düşünecek?
Ne o? Yoksa sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yok, hiç öyle şey olur mu öğretmenim? Ne kadar ayıp bir şey.
Hay Allah. Şimdi ben ne yapacağım? Hı, iyi o zaman. Bunu olmamış varsayıyoruz. Ama bir daha böyle bir şey olursa hiçbir şey umurumda olmaz. Ona göre. Bu son şansımdı.
Aa, ne oldu?
Neden ceza vermedi sana?
Ne cezası, tam aksine. Şakalarımı çok beğendiğini, çok yaratıcı bir çocuk olduğumu söyleyip beni tebrik ettim.
Şaka gibi.
Ya Yalçın, bunun oyuncak olduğu çok belli oluyor. Baksana, sence inanırlar mı?
Tabii oğlum, buna herkes inanır. Kim bilir kafasından yine ne şeytanlıklar geçiyor.
Ama öyle bir korkutacağım ki onları.
Hayır, müdür ona neden ceza vermedi onu anlamadım.
Böyle korka korka ne yapacak acaba diye bekleyerek yaşanmaz arkadaşlar. Ben gidip onunla konuşacağım. Yahu Emre arkadaş, bu şakaların artık yahu bir son versen diyoruz.
Neden, ben çok eğleniyorum. Siz şakadan anlamıyorsunuz, ben ne yapayım?
Birader böyle şaka mı olur? Bak hepimiz rahatsız ediyorsun.
Öyle mi?
Ana, ana bu ne? Ulan o ne? Ya ne yapıyorsun? O ne? Ne yapıyorsun? O yılan mı? Allah! İmdat!
<laughs> Amma da korktunuz ha. Oyuncak bu be. Amma da ötlekmişsiniz. <laughs>
Anlaşıldı. Bunu ona anlatmanın bir yolunu bulmanın zamanı geldi.
İyi ama ne yapacağız?
Bilmiyorum ama öyle bir şey yapmalıyız ki bu yaptıklarına pişman olmalı.